Günaydın arkadaşlar. Babasına tavuk ciğeri yapmayan kız da ne bileyim ya. Bir Sivaslı önce kalkar kalkmaz yatağını toplar. Güzelce böyle düzgün bir şekilde sonra işe başlar. Biz de öyle yapıyoruz arkadaşlar. Yataklarımızı, yorganlarımızı topluyoruz. Sonra işimize başlıyoruz. Yatak, yorgan bu şekilde toplanır. Bak göstereceğim şimdi size. Şimdi bazılarınız bilmiyordur. Yani bu şekilde biraz saçma, biraz ufak bir yorgan tabii ki. Biraz yamuk oldu. Neden? Bunu yapan yapamamış. <laughs> Yorgan hazır yorgan. Hiç tasvip edilmiyor. Küçücük de bir şey zaten. Önce bunları böyle buraya yığalım. Allah! Çok ağır bunlar. Önce döşeğimizin küçük yerini böyle. Sonra bunu da alıp bu şekilde. Gücünüz yetmeyebilir. Allah! Gerçekten çok ağır ama. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şey yapmadan önce. Çarşaf sermediyseniz. Aldınız. Şimdi bunu duvara yanaştıracağız. Allah. Anam da ne etmiş, ne kadar ağır ya. Allah. Estağfirullah. Seyit Onbaşı değilseniz gelmeyin köye. Ha? Teyze anneme yok. Kız ben beceriksiz miyim? Yeter bu kadar ya.